Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Biraz önce bir haber gördüm. İNÖNÜ Üniversitesi sonuçları açıklandı gibi. Ama yorumlarda da gördüğüm kadarıyla hani açıklanmamış. Ben de bunu teyit etmek istedim. Hemen size teyit detaylarından bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bu gördüğümüz site İNÖNÜ Üniversitesi'nin kendi sitesi. Şu anda duyurular kısmında sözleşmeli personelin yani sonuçlandığı ile ilgili bir veri yok arkadaşlar. Hani böyle bir duyarı yok. Hatta tekrar yenileyelim. Acaba hani biz mi göremedik? Ama en son haber, en son duyuru 10 Ekim'de, yani sözleşmeli personelle ilgili bahsedilmiş. Örnek olarak size tabii bunu araştırırken, haberi teyit etmek amaçlı bunu araştırırken önceki atamaya dair bir veri buldum. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Daha önceki atamada neler olmuş? Bu atamanın tarihi 29.12.2023 tarihli atama arkadaşlar. Burada hangi bölüm kaç puanla kapatmış onlara bakalım. Örnek veriyorum, hemşireye bakacak olursak hemen bakalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 68'e kadar puanlar düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 68,2'ye kadar puanlar düşmüş. Hemen diğer bölümlere de bakalım arkadaşlar. Şimdi burada tıbbi dokümantasyon bölümü var arkadaşlar. Buradaki puanlara bakalım. Burada da 81'e kadar puanlar düşmüş. En yüksekte 87 puanla bir atama olmuş. Yani hem size fikir olması açısından hani videoyu izleyebilirsiniz. Onun haricinde diğer bölümlere bakalım. Örnek veriyorum, anestezi bölümüne bakalım. Kaç puanla kapatmış? 83,3 puanla kapatmış. Ondan sonra diğer bakalım, ağız ve diş sağlığı. Eczacılık hizmetleri var mesela. Bugün videosunu çektiğim bir bölüm 80 puanla kapatmış. Daha sonrasında anestezi bölümüne bakalım. Bir saniye. Radyolojiye bakalım hatta ilk önce. Radyoloji puanı da 83,4'te kapatmış. Şimdi diğer bölümlere bakalım. Yani arkadaşlar diğer bölümlere de hemen bakacağım zaten. Anestezi bölümü 83,3 puanla kapatmış. Daha sonrasında bakalım. Ağız diş sağlığına bakalım. Burada da 80 puanla kapatmış arkadaşlar. Diğer bölümlere bakalım hemen. Engelli bakımı var. Rehabilitasyon var. Burada 57 puanla kapatmış. Oh my god. Bayağı düşük bir puanla kapatmış. Beslenme ve diyetik var. Psikoloji var. Burada hani hastane yönetimi diyor. Sağlık kurumları işletmeciliğinden var arkadaşlar. Ama en az 10 yıl deneyim istiyormuş. Onu geçelim. 10 yıl deneyim zor. Şimdi diğer bölümlere de bakalım. Şimdi burada büro personeli var mesela. Herhangi bir lisans mezunu olmanız yeterli oluyor. Bir de buna bakalım. 90 puanlarla kapatmış. Vay. Daha yüksek kapatmış. Hani size fikir olsun. Aynı zamanda diğer atamalarla ilgili de bir puanlarla ilgili. Tabii ilk atamalar bunlar olduğu için birazcık yüksek kapatabiliyor arkadaşlar. Burada destek personeli varsa ona bakmak istiyorum aslında ama büro personeli herhangi bir ön lisans mezunu olması yeterli. Ona bakalım. Bu da 87 puanla kapatmış. Tabii alım sayısı az olduğu için biraz yüksek kapatmış bölüm.
Daha sonrasında şöyle bakalım, radyoloji, ağız diş, diş protez, fizik tedaviye bakabiliriz. 63 puanla kapatmış. Bayağı düşük kapatmış. Özel bir şartı olsa gerek. Muhtemelen özel bir şart istemiştir. Bayağı düşük kapatmış çünkü. Daha sonrasında diğer bölümlere de bir göz atalım arkadaşlar. Diyetisyenliğe bakalım, örnek veriyorum. 88 puanla. Tabii ilk atama için, yani ilk atamalar için daha doğrusu normal diyebiliriz. Daha sonrasında düşmüştür. Burada farklı bakalım, bakabileceğimiz bir bölüm var mı? Şurada aşağılarda teknisyenler falan var arkadaşlar. Bakalım. Koruma ve güvenlik görevlisine de bakabiliriz. Burada 70 puana kadar düşmüş gördüğünüz gibi. Koruma güvenlik görevlisi güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Ön açık bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında destek personeli alımlarına geldik. Burada aşçılık alanında en az 5 yıl. Wow, bayağı bir aslında şey istemiş burada. Deneyim istemiş ama biz gene de bakalım. 60 puana kadar düşmüş. Yani aşçılıkta 5 yıl tecrübeniz varsa 60 puan çok iyi bence. Tabii 5 yıl tecrübe de çok ama. Şimdi destek personeli, burada başka ne var? Yine burada 5 yıl deneyim istemiş. Aşçılıkla ilgili bunu da geçelim. Hasta ve yaşlı hizmetleri demiş. Hasta ve yaşlı hizmetlerine bakabiliriz mesela. 69,4'e kadar puanlar düşmüş arkadaşlar. Daha sonrasında yine gelelim. Mesela şoför alımına da bakalım. Hatta bunu yan sekmede açalım ya. 74'e kadar düşmüş arkadaşlar buradaki puanda. Evet, bakın arkadaşlar, MEB onaylı bahçe bakımı ve bahçıvan sertifikası istenmiş burada. Arkadaşlar bahçe bakımı ve bahçıvan sertifikasını alın. Bence bu herhalde milyonda 5 kişide falan vardır bu sertifika. Bakalım puanını da merak ediyorum doğrusu. Puanları gördüğünüz gibi arkadaşlar 67'ye kadar düşmüş. Çünkü bu sertifikadan herhalde dediğim gibi milyonda 5 kişide falan vardı. Şimdi burada bir destek personel alımı görüyorum. Hayret verici bir şekilde hiçbir şart istememiş. Aman tanrım, hemen kontrol ediyorum bunu. Vay, aslında fena değil. 76'ya kadar düşmüş arkadaşlar puanlar. Bence gayet okey yani burada. Çünkü hani puanlar 76'ya düşmüş ve herhangi bir nitelik istemiyor. Yani herkes başvurabilmiş buna. Yani herhangi bir şey istemiyor derken sadece ortaöğretim liseden mezun olmanız yeterli yani bu alıma başvurmanız için. Bu alımlar bu kadarmış. Şurada şoför alımı görmüştüm. Ona da bakalım. B ehliyeti istiyor burada. Ve 5 yıl şoförlük deneyimi. Bu tabii fazla bir ama tabii düşük puanla kapatmıştır bence. 74 yine de çok düşük değil. Yani arkadaşlar örnek olarak bu şekilde, yani açıklandığında biz de bu şekilde listeden inceleyeceğiz. Umarım atanmış olursunuz bu listeyi incelediğimiz takdirde. Burada isimlerinizi görürüz en azından. Farklı böyle yani merak eden arkadaşlarım olur mu burada? Hani yani Yani şu bölüme de keşke baksaydınız dediğiniz bir bölüm olur mu diye böyle bir bakıyorum tekrardan. Psikoloji falan değil de fizik tedavi, karaciğer nakli falan istiyor. Aman tanrım. Böyle bir buna bakmaya gerek yok. Tıbbi abo 10 yıl diyor. Karaciğer. Bunlar karaciğere takmış arkadaşlar. Herhalde karaciğerle ilgili bir sağlık kuruluşu. Yani daha çok karaciğer nakliyle ilgilenen bir üniversite sanırım. Onun haricinde tıbbi sekreterliğe bakmıştık. Hemşireliğe de bakmıştık sanırım. Patoloji laboratuvara bakarım. Burada hiçbir şey istemiyor. Çok güzel. Bir şey istemediklerine çok mutlu oluyorum nedense. 83,8 puanla kapatmış. Yani ilk atamalar için tabii çok yüksek puanlar değil. Ama tabii gönül ister biraz daha düşsün. Başka bakmadığımız kalmadı herhalde arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz bir bölüm olursa sorabilirsiniz. Size mesaj olarak gönderirim. Yani bunlar bu şekilde arkadaşlar. Biz de İNÖNÜ Üniversitesi yani şu anda güncel alımın sonuçları açıklandığında onun da bu şekilde incelemesini yaparız. Umarım atanmış olursunuz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Bu tarzda alım haberleri veya işte güncel haberler, haber teyitleri vesaire gibi durumlarda kanalımızda haber paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.